Gel. Ruh. Gel. Kazadan sonra bunlara biraz daha çok bağlandım.
Kaza yaptı, tekerlekli sandalyeye mahkum kaldı. Sevimli dostları sayesinde küstüğü hayatla barıştı.
Kazadan sonra Kangallara olan bağım daha çok güçlendi. Ee, günüm gecem onlarla geçiyor şu an.
Sivas'ta yaşayan otuz beş yaşındaki Cüneyt Çaylak on sekiz yıl önce trafik kazası geçirmişti.
Kazadan sonra e, kendime ait şöyle büyük bir çiftlik yaptım. elli altmış tane köpek yetiştiriyordum. Şimdi fazlasına bakamıyorum.
Kendini dört duvar arasına kapattığında en iyi ilacı sadık dostlarıydı.
Şimdi şunun gözüne baktım mı o beni anlıyor, ben onu anlıyorum yani. Ee, diyor ki ekmek verirsen yerim, su verirsen içerim, öl dersen ölürüm diyor.
Ruhundaki yaraları onlarla iyileştirdi.
Onlardan yani vazgeçemiyorum. Bu ömür boyu da vazgeçmem ben bunlardan. Yetiştiriyorum, sevenlerine veriyorum.
Yetiştiriyor, veriyor ama sadece kendi seçtiklerine.
Benim kadar ilgilenecek, onlara bakabilecek kişileri seçiyorum.